Arkadaşlar merhaba. Bugün Minecraft'ta oyun oynuyoruz. İzle oyunu. Hemen izlemem lazım. Kaçırmayın. 1500 gün sonra landing. 30 milyon gün sonra, bir ay sonra .com. Sıcaklık. Kar yağdı. Yıl 2030. Yıl 10.000. Abi yaşlandık artık, yaşlandık, kaçın. Açıldı. Babam öldü, siz neredesiniz? Tabii ki de şaka amacıyla yapıyorum. Babam ölmedi. <laughs> Abi ben bunu sevmiyorum. İ, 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 i.
Evet arkadaşlar, eski hesabımı bakın bu hesap.
Yoksun. Aa!
Göstereyim.
Abi
Bu hesap PUBG videosu. Annem ben. Tık tık yeter. Ben olsam mı?
Tamam bekle, oyundayız, oyundayız. Su altından çıkmazsam ölürüm. Oğlum hep burası su. Su kenarları. Ana. Yarım bırakmışım. Ne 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 ne. Çaresizlik. Oğlum burası küçücük. Oğlum burası küp küçük. Şuralara falan bir şey kurmamız lazım. Heh. Heh. Ha, blok yok, ben ne yapıyorum? Tek blok yapmam lazım. Yandım merere, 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 yandım merere.
Suda tek blok. Suda tek blok. Tek blok nasıl kurulur la? Yandım ben. Şunu şöyle. Oğlum vallahi tek blok. Blok nasıl yapılıyorsa artık. Tek blok yapayım. Yandım ben. En insanlar. En eb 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 eb. İşte çıkmam. Abi dur. Kaydet ve çık.
Arkadaşlar ben hani hangi sayı diye bir video yap. Hop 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 tamam.
Bir dakika arkadaşlar, ben bir su içeyim. Tövbe bismillah. Oğlum ne bağırıyorsun? Oğlum bir bok su koyamadım. Pardon. Ben de aynı ulu kardeşim gibiyim. Ah? Şükür yarabbi. Bir bardak daha içeyim ya. Oğlum bir bardak sıçtı suyun da amına. Ananı satayım, yanlışlıkla suyu açtık. Oğlum dibonu açmışız T-boy. Hayatta kalma yapacağım. Oğlum baka girdi yine. Oğlum ben hepsini açarsam ne olur? Ebe, ebe, ebe.
Hepsini aç. Alındı ne? Ne diyor? Kullanılabilir. Hileler. Normal. Allah'ın cezası telefonu. Bana hiç su içirtmedin. E, e. <coughs> Vallahi ben su içene kadar akşam oldu. Şükür yarabbim. Lan oyuncuları ne diyor? Hepsini açıyorum. Bir tane dünya tohumu yapacağım. Ha? Yazmam lazım benim. Anam. Şuraya bir tane kafadan numara yazayım. Şablonlar. Oğlum hala seçemedim.
Evet, yine de oluştur. Geliyor. Ulu yapma öyle amına. Ulu yapma. Anam. Arkadaşlar, Allah rahmet eyledi. Çocuk ses çıkarmadı. Şimdi çocuk ses çıkarmıyor. Allah rahmet eyledi. Ulu neredesin? Telefonu bozdu. Lan Allah'ın cezası, telefon nerede? Aa, telefonu bozdu. Salak. Hay salak, telefon daha bozdu. Yemin ederim salak. Ana. Telefon error verdi. <laughs> Lan Discord error verdi çocuğun. Bağıracağım, bağıracağım diye error verdi. Adam bir ne diyor, ne yiyorsun dedi annesine. Bir de demiş ki çılgın annen en iyi arkadaşım. Tövbe bismillah. Oğlum. Bir dakika. Efendim Ulu. Ana. Bu Discord error verdi. E bu kimin telefonu? Bu kimin telefonu ama? Ana ben de kimin diyorum bu numara? Babamın donu. Ana. Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Dırırıt, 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 dırırıt. SLX Esmer'i de çok severiz. SLX'i de seve eb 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 ab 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 ab. Tamam dur. Harita oluştur dedim. Tamam. Güzel. Direkt düz yol. Keşke şey olsaydı. Tek blok. Oha lan, aşağısı var. Ana bug'a girdi.
Anladık. Çatı katındayız. Evet, bu çatı katı. Evet ya, bu çatı katı. Bu evimizin çatı katı. Hı, telefon uçtu. Ana. Telefon bozuldu. Lanmış. Görüyor musun? Telefon ikiye bölündü. Telefon ikiye bölündü. Allah rahmet eylesin. Oğlum ekran git. Allah telefon. Rahmetli telefon. Allah rahmet telefon be. Aa, telefon gitti. Don don göz. Aa, oraya don gözüktü. Allah'ım biraz. Yarazi, terazi, terazi, mukavası, Allah'ın cezası.